Arkadaşlar merhaba. Enerji Yönetimi bölümüyle karşınızdayım. Videomuzda Enerji Yönetimi bölümünü her yönüyle anlatmaya çalışacağım. Umarım sizler için faydalı bilgiler verebilirim. Arkadaşlar, Enerji Yönetimi bölümü bir lisans bölümü. Eğitim süresi dört yıl. Bu bölüm için girmeniz gereken sınavlar T Y T ve A Y T sınavları. Bölümün puan türü eşit ağırlık, baraj puanı ise yüz seksen. Eşit ağırlık puanınızın oluşmasında T Y T'nin yüzde kırk, A Y T'nin ise yüzde altmış etkisi var. T Y T'de Türkçe, matematik, sosyal ve fen testleri var. Hepsini çözmeniz gerekiyor. A Y T'de çözmeniz gereken iki test var. Bu testler matematik, e, ve Türk Dili Edebiyatı, Sosyal Bilimler bir testleri. A Y T'de bulunan diğer testleri de çözebiliyorsunuz. Ancak burada çözdüğünüz testler eşit ağırlık puanınızı hiçbir şekilde etkilemiyor. Çözdüğünüz sorulara göre veya testlere göre sayısal ve sözel puan türlerini oluşturmuş oluyorsunuz. Böylece isterseniz o alanlardan da bölüm tercihi yapabiliyorsunuz. Enerji yönetimi mezunlarının çalışma alanlarına, iş imkanlarına bakalım. Bu bölümü bitirenler çevre yardım örgütleri, enerji firmaları, geri dönüşüm şirketleri, nükleer enerji firmaları, perakende satış ve market zincirleri, rafineriler, yardım kuruluşları ve yenilenebilir enerji firmaları da çalışabiliyor. Peki ne iş yapıyorlar? Görevleri neler? Endüstriyel işletmelerde özgül enerji tüketimini, mal üretimi ile enerji tüketimi ilişkisini, enerji maliyetlerini, işletmenin enerji yoğunluğunu izlemek ve bunları iyileştirici öneriler hazırlamak. K P S S puanlarına bakalım. Arkadaşlar, son beş yılda gerçekleştirilen K P S S atamalarında bu bölüme ne yazık ki hiç kontenjan verilmemiş. Ee, bölüm mezunlarının çalışma alanlarının, e, özel sektör olduğunu, e, bir kez daha yansıtıyor bize ne yazık ki bu, e, manzara. Olası bir atamada veya açıktan alımla bir kamu kurumuna atanırsanız alacağınız maaş beş bin lira civarında olacaktır arkadaşlar. Ee, bölümle ilgili herhangi bir güncelleme olursa, bir bilgi değişikliği olursa videomuzun açıklama bölümünde yer alacaktır. Lütfen şüphe duyduğunuz bir bilgi varsa açıklama bölümünü incelemeyi unutmayın. Ayrıca bölümü ayrıntılı olarak tanımak isterseniz Google'a Enerji Yönetimi Bölümü elizan nokta net yazarsanız elizan nokta net adlı sitemizdeki ayrıntılı tanıtım yazısına ulaşabilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.